Merhabalar dostlar, arkadaşlar 53 hisseden oluşan yaklaşık 9 videodan oluşan bir seriye başlayacağız. Yalnız arkadaşlar bunlardan 5 tanesini sadece üyelere özel olarak paylaşacağım ayrı bir video olarak. Ha, üyeler özel nasıl paylaşılır? Abone olduktan sonra şuradaki abone butonundan sonra arkadaşlar katıl butonuna destek olursanız, üye olursanız bu katıl butonuyla tabii ki arkadaşlar videoyu da izleme hakkına sahip olabilirsiniz. 5 tane arkadaşlar 53 tane hisseden zaten bu 53 taneyi belli bir parametreye göre seçtik. Bunun açıklamasını yapacağız. Bu 53 tane 5 tanesinde sadece çok beğendiklerimi üyeler özel kanalda yayınlayacağız. Şimdiden teşekkür ederim ve hemen videoya geçelim. Teknik anlamda beğendiğim videoların ilk bölümüne hemen başlayalım arkadaşlar. İlk videomuz Bay Döner'den. Bay Döner'de arkadaşlar dikkatimizi çeken hususlar neler? İlk önce onu anlatalım. Bir defa arkadaşlar şuradaki yükselişte bir hacim artış söz konusu gözüküyor. Hemen şunları biraz daha arkadaşlar anlatmaya çalışalım. Arkasından burada Bollinger Bandı'nda arkadaşlar bir daralma söz konusu. Bakın şurada bir Bollinger Bandı'nda bir daralma söz konusu. Bu Bollinger Bandı'nda yani şurasını kastediyorum arkadaşlar. Şu mavi çubuğu kastediyorum. Mavi bulutu. Şuradaki daralma yukarı veya aşağı yönlü sert hareketleri de olabilme ihtimali karşımıza çıkarıyor ama burada tabii ki burada bizi biraz daha sevindirecek olan bir durum var. RSI arkadaşlar, RSI'de mevcut duruma baktığımız zaman hemen şöyle hızlıca bunları yok edelim. Bakın arkadaşlar şurada RSI'de de baktığımız zaman bir ciddi pozitif uyumsuzluk var gözüküyor. Nasıl pozitif uyumsuzluk arkadaşlar? Hemen onu da anlatmaya çalışalım. Fiyat aşağı doğru inerken şu bölgede arkadaşlar bakın daha toparlanabilmiş değil. Yukarı doğru atma şansı bile olabilir buradan. Hemen şöyle anlatalım. Fiyat aşağı doğru inerken RSI'miz arkadaşlar aynı dönemde yukarı doğru bir hareket karşımıza çıkarıyor ki burada biz pozitif uyumsuzluk deniyoruz. Yani burada hacim artışı arkasından RSI'nin yukarı giderken bu fiyatın aşağı doğru inmesi aynı zamanda Bollinger Bandı'nın daralması arkadaşlar sert bir hareket olma ihtimali var. İnşallah yukarı yönlü olur arkadaşlar. Benim beklentim yukarı yönlü ama tabii kesinlikle hani %100 deme şansımız yok. Bay Döner'den sonra diğer bir hissemiz İzenerji'ye bakalım. İzenerji durum nedir ne değildir diye. İzenerji'de şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar İzenerji'de de aslında bir pozitif uyumsuzluktan ziyade bir yükseliş trendinin dibi var arkadaşlar. Burada tabii bizim dikkatimizi çeken şu. Bakın şöyle bir ne zamandan itibaren hemen hemen birinci ayın 30'undan itibaren hafiften bir yükseliş trendi var gibi gözüküyor. Burada tabii ki yükseliş trendini şu anda aslında biraz aşağı doğru biraz kırmış gibi gözüküyor. Tabii bu kırması bizim için hani şurada ince kırmızı çizgi, hatta şunu biraz değiştirelim, biraz daha koyulaştıralım arkadaşlar bunu rahatlıkla görebilmeniz için. Hemen şöyle şunu biraz kalınlaştıralım, biraz da koyu renk yapmaya çalışalım siyah şeklinde daha rahat. Bakın arkadaşlar şuradaki siyah çizgi olan 20 günlük hareketli ortalama. Buradan biraz aşağı sarkmış, doğrudur arkadaşlar. Burası tabii ufak bir sıkıntı ama daha aşağıda sıkıntı olması şu Bollinger Bandı'nın alt dudağı olan bugün itibariyle 6 lira 18 kuruşun altına inmesi biraz bizim için sıkıntı olabilir ama Buradan bir tepki hareketi gelirse eğer bizim için arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket tekrar ortaya çıkarabilir. Hani burada yükseliş trendinin devamı edeceğini düşünürsek buradan bir tepki hareketi gelme olasılığı var gözüküyor. Şurada gördüğüm kadarıyla çünkü çanak tamamlama yolunda ilerliyor. Çanak tamamlama nasıl arkadaşlar? Bakın çanak tamamlama olayı da şöyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da belirtmekte fayda var. İnşallah hedef noktası olan 8.60'a gitme ihtimali olabilir diyelim. Ve bunu hemen söyledikten sonra arkadaşlar şöyle sıradaki hissemize baktığımız zaman KZGYO arkadaşlar, hemen ona da bakalım. KZG Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bakın burada da güzel bir aslında bir pozitif uyumsuzluk var. Evet. Hani burada pozitif uyumsuzluğu şu Bollinger'i saklayarak daha rahat anlatalım. Şimdi arkadaşlar bakın yine benzer bir durumda hemen hemen aynı dönemde bakın şu bölgede RSI yukarı doğru giderken hemen arkasından baktığımız zaman fiyat grafiğimize bakın fiyat da arkadaşlar benzer durumda hemen hemen aşağı doğru gitmiş. Şu istisna da olsa çok sıkıntı, yine neticede bir negatif pozitif uyumsuzluğu bozan bir durum değil arkadaşlar ama böyle bir durum söz konusu olur. Ha burada bir Bollinger bandı daralma olaydı daha da tadından yenmez diyebileceğimiz bir durum ama şu aşama arkadaşlar sadece pozitif uyumsuzluk olma ihtimali var. Hani pozitif uyumsuzluk da arkadaşlar yükselecek anlamına değil, yükseliş trendleri başlayacak anlamına gelmiyor. Sadece bir tepki hareketi doğurma ihtimali var. Ha burada dikkat edeceğimiz nokta aşağıda daha önce kapanış değeri olan 17 lira 89 kuruşun altına düşerse burası biraz sıkıntıya girebilir. Yukarıdaki ilk hedeflediği noktada 20-23 olarak da karşımıza çıkarabiliriz arkadaşlar. Buradan gördüğümüzde bu şekilde karşımıza çıktı. Ve dördüncü hissemiz Tarkim'e bakalım. Tarkim'de durum nedir ne değildir diye Tarkim bitki korumasına. Bakın arkadaşlar burada da gördüğümüz kadarıyla bir pozitif uyumsuzluk vardı. Hemen şöyle bakalım. Şimdi bakın yine benzer bir durumda arkadaşlar. Bir tepki hareketi gelmiş ama daha devamı gelir mi? Fiyat aşağı doğru inerken arkadaşlar bakın şurada yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Bu da bizim için pozitif uyumsuzluğun hala devam etme olasılığını karşımıza çıkarıyor. Tabi burada Bollinger Bandı'na da bakalım. Bollinger Bandı evet arkadaşlar yani neticede yataya sarmış bir Bollinger Bandı biraz daha daralırsa çok daha güzel olur ama arkadaşlar burada bakın son yükseliş kısmında şurayı biraz daha toparlamaya çalışayım arkadaşlar. Bakın son yükseliş kısmında şu bölgede RSI'yi saklayalım. Şuradaki Bollinger'i de saklayalım arkadaşlar rahat anlayaması için. Bakın şu bölgede arkadaşlar fiyat artışı sağlanırken hacmin artması aslında bizim biraz da rahatlatacak konumda olmamızı sağlıyor. Bu da arkadaşlar diğer bir hissemiz olarak karşımıza çıktı. Ve Reeder'a baktığımız zaman Reeder nedir ne değildir diye. Reeder'da arkadaşlar uzun süredir yatay gidiyor. Hatta uzun süreden ziyade arkadaşlar bayağıdır. Ne zamandan beri? 2024'ün Mart'ından beri yani son bir senedir arkadaşlar hızlı bir şekilde aşağı gelen bir hisseden bahsediyoruz ki zirve noktasına baktığımız zaman 79 lira 50 kuruş olarak karşıma çıktı. Şu andaki değeri 11 lira 49 kuruş, yani parayı pul eden bir hisse olarak karşıma çıktı. Şimdi burada tabii ki şöyle bir görüntü var. Aşağıda arkadaşlar bakın son ne zamandır hemen hemen 11. aydan beri bir hacim artışı var. Yatayda hacim artışı aslında hissenin toplandığı imajını çıkarıyor ama bir takasına da bakmak lazım. O da bizim şu andaki konumuz değil.
RSI'ye baktığımız zaman RSI arkadaşlar bakın şu bölgede yukarı doğru gidiyor. Hemen şöyle arkadaşlar yine zaten söyleyelim. Tabii ondan önce bir Bollinger bandımıza da bakalım da RSI'den önce. Bakın Bollinger bandında bir daralma var. Onu söylemekte fayda var. Ne zaman tepki vereceği belli değil arkadaşlar. Ama hacim artışlarına baktığımız zaman hani çok da uzun süreceğini açıkçası ben düşünmüyorum. Hani uzun süreden kastım belki bir ay belki 1,5 ay ama bir tepki hareketi gelme olasılığı var gözüküyor. Şimdi Bollinger'i sakladıktan sonra fiyatla RSI arasında bir bağlantıya bakalım. Hacimle bu arada saklayalım. Bakın arkadaşlar yine benzer bir durumda. Hemen şöyle fiyatla saklayalım. RSI arkadaşlar sıkışıyor. Onu söylemekte fayda var. Yani hem buradan şöyle baktığımız zaman hem aşağıdan arkadaşlar bir sıkışmışlık söz konusu kısmen de olsa var gözüküyor. Bakın şuradan da şuradan da bir sıkışmışlık olması gözüküyor. Bir daralma var gözüküyor arkadaşlar. Bunun dışında şu üsttekini sildikten sonra aşağı doğru baktığımız zaman fiyatlamasını hemen şöyle bakın fiyatlamada da şöyle bir görüntü hala şu bölgedeki pozitif uyumsuzluğu kastediyorum arkadaşlar. Bu bölgede bir pozitif uyumsuzluk var. Pozitif uyumsuzluktan sonra hareketlerde arkadaşlar dikkatli olmak lazım olumlu anlamda. Şimdi hacmin artışına baktığımız zaman şu bölgede ortalama hacimde ciddi bir artış var. Bu 27 günlük ortalama hacim. Bakın geçmiş haftalara, geçmiş aylara baktığım zaman ortalama 18 milyon, 23 milyon, 32 milyon hacim varken ki bu 7 günlük ortalama hacimdir. Baktığımız zaman arkadaşlar 80 milyona baktı, 80 milyon, 33 milyon ve şu aşama 20 milyon civarında bir sabitleme söz konusu gibi gözüküyor. Bakalım tepki hareketi gerçekleştirebilecek mi? Önümüzdeki günlerde bakacağız. Ve Hatsan'a bakalım. Hatsan ne gözüküyor? Hatsan gemi inşa bakım sanayinde. Bakın burada da arkadaşlar yine bir pozitif uyumsuzluk var. Çok bariz bir şekilde kendinize görüyorsunuz. Aslında geçmişten gelen, şuradan da gelen bir pozitif uyumsuzluk var. Bunu yani şöyle bir fiyat ve pozitif aşağı şöyle bir görüntü de olabilir. Bu birinci tabii ki biraz uzun vadeli. Bir de kısaya baktığımız zaman arkadaşlar kısada da yine benzer bir pozitif uyumsuzluk var. Bakın dip noktası itibariyle baktığımız zaman ister buradan ister buradan ister buradan bakın arkadaşlar. Şu anda RSI bakın fiyat sabit bile olsa aşağıda iki sabit değil biraz aşağı meyilli ama çok net gözükmüyor. RSI yukarı doğru gözüküyor. Burada bir pozitif uyumsuzluk var. Bunun dışında hemen baktığımız zaman bir de Bollinger bandımıza bakın arkadaşlar Bollinger bandında bir daralma feci bir şekilde var ve hacim artışı bakın şu bölgelerde ortalama hacim 826 1 milyon 200 bin 1 milyon lotken şu anda ortalama hacmi baktığımız zaman 1 milyon 185 bin civarında, hatta şuralarda 1 milyon 100 1 milyon 200 civarında ve bir tepki hareketi gelmiş. İnşallah bu tepki hareketi arkadaşlar yukarıda ilk önce dip noktası tepe noktası olan 42 liraya, arkasından 44 liraya geçerse zirve noktası 51 liraya gelme ihtimali karşımıza çıkabilir. Ve Artemis'e bakalım, bu videomuzun son hissesi. Artemis Ali'ye baktığımız zaman neler gözüküyor? Bakın bu da arkadaşlar yine Hatsan gibi Bollinger Band'da bir daralma var ve hacim artışı da güzel bir şekilde arkadaşlar. Hemen arkasından baktığımız zaman yine pozitif uyumsuzluk var diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar burada da bariz bir şekilde pozitif uyumsuzluk sonrası bir tepki hareketini görüyoruz. Bakın şöyle bir hemen Bollinger'de sakladıktan sonra burada aklımıza bulsun. Bakın bir de bir şey daha söyleyeceğim ama orayı hemen söylemeyeceğim. Şimdi şurada RSI yine yukarı doğru giderken arkadaşlar fiyat çizgimiz ister buradan bakın ister buradan bakın arkadaşlar RSI'ye göre aşağıda kalmış gözüküyor. Bir baskı unsuru, fiyat üzerine baskı unsuru olarak karşımıza olma ihtimali var. Tabi burada güzel olan bir şey daha var arkadaşlar. Şu yataylık boyunca bakın şuradaki RSI'yi de gizleyelim. Gizlenen dur. Ha, şöyle evet. RSI'yi de arkadaşlar şöyle gizlediğimiz zaman bak RSI'yi gizledikten sonra şu bölgeye baktığım zaman ortalama hacimde arkadaşlar aşağı tarafta artış var gözüküyor. Bu da bizim için bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Nasıl artış var? Bakın şuradaki ortalama hacimler 1 milyon, 1 milyon 300, 1 milyon 200, 1 milyon 500, 1 milyon 600 çıkar, 1 milyon 400 ve şuralarda arkadaşlar 3 milyona kadar dayanmış. Arkasından 2 milyon ve en sonda 1 milyon 800 ve son olarak da 2 milyon lot arkadaşlar son 7 günlük işlem hacminin ortalaması olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.